Partisi'ne gönül vermiş, oy vermiş yurttaşlarımız için artık bıçak kemiğe dayanmış durumda.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Siyaset benim için zor bir iş. Şöyle ki zor bir iş. Şimdiye kadar bildiğim kadarıyla hiç yalan söylemedim. Söylemediğim zamanlar oldu, sustuğum zamanlar oldu ama hiç yalan söylemedim. Söylememeye de çalışacağım. Bütün gücümle ve böyle çalışacağım derken bu iş zor bir iş, kolay bir iş değil. Öncelikle şunu söyleyeyim. Gerek partim hakkında, gerek bizler hakkındaki şikayetlerin farkındayız. Sosyal medyada bir şey yazdığında altının nasıl dolduğunun farkındayız. Şunu bilmenizi isteriz ki biz halkın vekiliyiz. Halkın vekili olmak dürüst, namus, namuslu, temiz, aynı zamanda örgüt disiplini içerisinde olmayı gerektirir. Biz bu devleti kurmuş örgütüz. Sizinle paylaşmıyor olmamız bu sorunları bilmediğimiz anlamına gelmez. Bu sorunları gerektiğinde çok sert dile getirmediğimiz anlamına gelmez. Bizim yetkili kurullarımız var. Allah'a büyük şükür eskisi kadar da bilgi sızmıyor içeriden. Ama emin olun sokakta bizi çevirip yakamızdan tutup bize hesap soranların neler söylediğini biz de yetkili kurullarımızda dile getiriyoruz. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi'nde göreve talip olmuş insanlarız. Ben milletvekili olarak göreve talip oldum. Belediye başkanları göreve talip oldu. İl başkanları göreve talip oldu. Bu şu demek. Attığımız her adımı bin kere düşüneceğiz. Bu partinin üç yüze yakın belediyesi var. yüz otuz beş tane milletvekili var. seksen bir tane il başkanı var. Bunlar temiz insanlar ama bunların içinden bir tanesi bile ayağını azıcık yana atarsa o ayağı kırmayı bilmeliyiz. Bu konuda çok cesur olmalıyız. Biz her gün ben yolsuzluktan bahsediyorum. Siz sanmayın biz kendi partimizin içine bakmıyoruz. Siz sanmayın kendi öz eleştirimizi yapmıyoruz. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Şafak'a katılıyorum. Şimdi halk bunu A K P'liler çok dikkatli dinlesin. Biz gittiğimiz her noktada sokakta yakamızı çeviren, bizi sokağa çıkarın, biz artık mücadele etmeye hazırız diyen binlerce, milyonlarca insan var. Bunu böyle kimseyi ürkütmek, korkutmak için, halkımızın C H P'li kısmını A K P'linin karşısına koymak için söylemiyorum. Ama bunu A K P'liler iyi dinlesin. Çünkü C H P'liler de bu ülkenin yurttaşı, A K P'liler de bu ülkenin yurttaşı, H D P'liler de bu ülkenin yurttaşı. Bu ülke fiilen şu an duygusal olarak üçe bölünmüş durumda. Bir tarafında Kürtler duruyor.
Diğer tarafında bu A K P'nin etrafında, kor kadrosunun etrafında bence yüzde on beş, yüzde yirmi olan bir ekip. Çünkü bunlar A K P seçmeni, kalanı cüzdan seçmenidir bunların. Kalan yüzde otuzdan bahsediyorum. Bir de laik demokratik bir kitle var. Artık neredeyse birlikte yaşama duygusu ortadan kalkmış durumda. Bir sorunu çözebilmemiz için o sorunu doğru teşhis etmeniz gerekiyor. Türkiye'deki sorun şudur. Türkiye'deki, hatta dünyadaki sorun ama Türkiye'deki ağırlaştırılmış sorun kimlik siyasetidir. Kimlik siyaseti şu demektir. Bir parti ortaya çıkıyor. Diyor ki ben muhafazakar, dini hassasiyetler olan kitleyi temsil ediyorum. Öbür taraf çıkıyor. Diyor ki ben Kürtleri temsil ediyorum. O da buradan kesiyor. Şöyle bir yuvarlak seçmen tablosu düşünün. Biri böyle kesti. Kim ki muhafazakar, dindar, bilmem ne hissediyorsa ben onu temsil ediyorum. Sünni, Türk hissediyorsa beni. Öbürü diyor ki ben Kürtleri temsil ediyorum. Bu tarafta geliyor ben Türkleri temsil ediyorum. C H P de bunların içerisinde laikliği, çağdaşlığı, moderniteyi ve bunun dışında insanların gerçek kaygısı olan sosyal ve ekonomik kaygıları tarihin doğru yerinde temsil etmeye çalışıyor. Şimdi böyle kestiğinde birinci parti bunu söylediğinde yüzde altmış altmış beşlik bir çoğunluğa sesleniyor. Sünni, Türk, muhafazakar bilmem ne. Öbürü Kürt dediğinde yaklaşık yüzde on beş yüzde yirmiye, öbürü Türk hassasiyetinde yüzde yirmiye oturmuş oluyor. Üç partide üç değişik kimlik üzerinden Türkiye'yi kutuplaştırıyor. Ve bu denklemde baktığınızda Kürt sorunu ne kadar derinleşir, kanlılaştırırsa Türk milliyetçiliğini o kadar besliyor. Türk milliyetçiliği düşünceliği üzerinden soruna ne kadar şiddetle gidersen Kürtler o kadar konsolide oluyor. Öbürü geliyor, senin cibiliyetin belli diyor, Alevi diyor, laik diyor, dinsiz diyor, bilmem ne diyor. Ve bunları çok sert biçimde billboardlara ilanlar vererek yapıyor. Ve ne yapıyorlar? Toplumun içerisinde kimlik üzerinden kazılmış bu hendekleri derinleştiriyorlar. Oysa burası kadim bir toplum. Onlarca enli etnik kimlik var. Biz ulus olarak adımıza Türk diyoruz. Ama onlarca etnik kimliğimiz var. Birçok mezhep var, birçok din var. Bunu yaptığınızda ne oluyor? Bir ulus olma bilinci. Birlikte yaşama iradesi ortadan kalkmaya başlıyor. Erzurum Bodrum'dan nefret etmeye başlıyor. Ağrı ile Edirne arasında gerginlik çıkıyor. Diyarbakırlı çocuklar Aydın'da, Aydınlı çocuklar Diyarbakır'da birbirine kem gözle bakmaya çalışıyor. Bu kimlik siyaseti niye yapılıyor? Çünkü hendekler derinleştirilip duvarlar yükseltince ne oluyor? Recep Tayyip Erdoğan oğluna evinde sıfırlatamadığı milyonlarca liralık rüşvet olduğu iddiası var. Yetkili makamlar tarafından. Bakanların, bakan evlatlarının evinde çelik kasalarda, ayakkabı kasalarında yetim hakkı, günah, suç, ayıp, rezalet ne derseniz var. Ama hendek yükseltilmiş olduğu için kendi mahallesinde diyor ki ya bir dakika bak sen buna bir şey dersen diyor. Bu C H P'liler var ya, bu C H P'liler diyor. Bu C H P'liler bir gelir senin karının başını açar, senin Kürtlüğünü inkar eder, senin Türklüğüne karışır.
Bu yüzden duvarları yükseltiyor. Şimdi sorun bu. Sorun kimlik siyaseti. Kimlik siyaseti neyi saklıyor? Bu ülkede asgari ücret bin üç yüz lira. Rezalet. Bakın kişi başına milli gelir şu berbat halimizde bile bizi bu kadar prangaladıkları, ayaklarımıza çelik halkaların takıldığı, milli servetimizin yabancıların eline geçtiği bir dönemde on bin dolar. Yani dört kişilik aileniz varsa kırk bin dolar. Kurla çarpın bu kırk bin lirayı, kabaca yüz yirmi bin lira. Demek ki dört kişilik bir ailenin ortalama geliri on bin lira. Asgari ücret ne kadar? bin üç yüz lira. Yani onda birini alıyor çalışan. Kimin cebinde? İşte bugün milletin anasına küfreden Mehmet Cengiz'in cebinde, Nihat Özdemir'in cebinde, Egemen Bağış'ın cebinde. Halk açlıktan kırılıyor. Kamu okulları berbat bir durumda. Ya çocuğunu İmam Hatip'e vereceksin diyor ya da artık boğazından kes, gırtlağından kes, nasıl yaparsan özel okula göndereceksin diyor. Kamu hastanelerin durumu ortada. Grip nezle olduğunuzda gidersiniz, size bu beş yıldızlı otel konforu gösteren özel tesisler bakar. Hadi bir kanser hastalığı çıksın. Benim anam kanser. dört bin beş yüz lira bir ilacın dozu. Diyor ki doktor. Dedim ki doktor bu dört bin beş yüz lira. Bu kadının bir oğlu milletvekili, bir oğlu müfettiş. Biz dişimizden tırnağımızdan artırır veririz. Ya fakir bir hasta gelse ne olacak? Dedik Aykut Bey bunun muadili var üç yüz otuz lira. Onu S G K ödüyor. Ama şimdiye kadar bu ilacı kullanıp iyileşme sayısı yüzde bir değil. Yani diyor ki ilaç bazına dozu dört bin beş yüz liradan altı doz yirmi beş bin lira. Paran yoksa anan ölecek diyor. Ve bu ülkede bir sürü ana bu yüzden ölüyor. Bugün Somalı bir işçinin çocuğunun doktor olma şansı var mı? Üniversite sistemine bakın, sınav sistemine bakın, dershane sistemine bakın. Yoksulun çocuğu yoksulluğa prangalanmış durumda. Bunu görmemek için ne yapıyor? Bu C H P'liler var ya diyor, bunlar dinsiz, bunlar Alevi, bunlar laik, bunlar Bodrum'da denize giriyor diyor. Neyi götürmeye çalışıyor, neyi unutturmaya çalışıyor? O işçinin çocuğunun yoksulluğa prangalanmış olduğunu unutmaya çalışıyor. Şimdi görev kime düşüyor? Görev bize düşüyor. Ben ne anlatırsam anlatayım. Benim seçmenim de beni temsil ediyor. Yarın siz orada plaja gittiniz. O sıcakta size şezlong getiren Güneydoğu çocuğunun gözünün içine bakıp ya bu çocuk elli liraya buraya şezlong taşıyor kardeşim. elli liraya şezlong taşıyor. Mehmet Cengiz bunun hakkını yiyor diyor. O çocuğun gözüne baktığınızda, ona sempati duyduğunuzda o çocuk da size duyacak. Eğer bu sempatiyi duymazsanız o çocuk ya Kürdüm diyecek, ya ben muhafazakarım diyecek, ya ben Türk'üm diyecek ve kendi ekonomik gerçekliğini unutacak. Unutmayın. En kıymetli şey çocuklarımız. Ben bir işçi çocuğuyum. Babamın tek derdi vardı Erzurum'da. Çocuklarım okusun. O zaman Cumhuriyet yıllarıydı. Bir işçinin, fakir bir işçinin dört çocuğu da okudu. Bugün biri milletvekili, biri hemşire, biri müfettiş. Bugün bu şans yok. Onun için sadece bana yüklemeyin. C H P seçmeni siz Bugün öğretmensiniz, muhasebecisiniz. Bu ülkenin aydın, emekçi kesimini, aslında yoksul kesimini de temsil ediyorsunuz. Ama sizden daha yoksul olanlar ilk size bakıyor. O Mehmet Cengiz'in milyonlarca insanı nasıl yağmaladığını görmüyor. Diyor ki ben bu işlerinize giremedim. Ben bu hamburgeri yiyemedim. Onu anlatmamız gereken şu. Bakın ben size mesela dört buçuk milyar avroluk üçüncü havalimanı yolsuzluğunu anlattım. dört buçuk milyar avro. İçinde dört buçuk milyon tane bir milyon avro var. Sizin bunları anlatmanız lazım. İşte o tepedeki bin adam. Ve bunu açık söylüyorum. TÜSİAD'ı, MÜSİAD'ı, ASKON'u, TUSKON'u. Bunlar yıllardır bu ülkeyi yağmalıyorlar.
Ama onların da başında şimdi giyotin gibi kayyum e, sallanıyor.
Vallahi TÜSİAD da, MÜSİAD da, ASKON'u da, TUSKON'u da bunu hak ediyor.
E,
iki bin iki iki bin yedi arasında A K P iktidarı ilk geldiğinde liberalleri, cemaatçileri, TÜSİAD'çıları, MÜSİAD'çıları, ASKON'cuları hepsi birlikteydi. Dedik ki bunların gidişi yanlış. Tek parti zihniyeti C H P. Zaten Kurtuluş Savaşı'nda da insanları kırdınız. Zaten katliam yaptınız. Takmışsınız laikliğe, yirmi sekiz Şubat'ta zulmettiniz. Dedik ayağınızı denge alın. Bunlar bunu yapıyor. Dün Ergenekon'da <clears throat> ben Silivri'ye gittim. Bir tane kısa boylu albay. Nasıl gaz attırıyor bize? Nasıl gaz attırıyor? O jandarma istihbaratının astsubayları var. Gittim, yanımda bir tane abla duruyor. yetmiş sekiz yaşında. Giyinmişiz kış. Onu otomadan suyla bir vurdular. Kadın sekiz dokuz metre yerde süründü. Şimdi döndüler. Biz o zaman darbecisiniz, genelkurmay dedik ki kardeşim burada hukuksuzluk var. Şimdi bir araya gelmişler. Oradan bize vuruyorlar. Şimdi aynı, aynı haksızlığı cemaatçilere yapıyorlar. Cemaatçilere dün yapılanı bugün aynısı yapılıyor. Hukuksuzluk yapılıyor. Silivri'de yapılan hukuksuzluktur. Sanmayın ki yok cemaat devlet ele geçirmiş de.
hayır hayır ben sadece e, cemaatçileri kastetmiyorum. Benim e, giyotin gibi kayyumu sallandırıyorlar dememden kasıt, bütün e, A K P yandaşı olmayan e, müteşebbislerin tepesinde tepesinde giyotin gibi sallandırıyor.
Burjuva kendi derdini kendi çözecek.
Yani tapu delinmiş vaziyette.
Aa, o aa, Uğur abi, o burjuva ha şimdiye kadar hep
İstediklerine kayyum atıyorlar ve sermayeyi ve sermayeyi A K P'lileştiriyorlar. Yani sermayeye el koyuyorlar.
ha onlara biz onları uyardık.
Benim söylemek istediğim bu.
Bakın Türkiye'nin burjuva tarihini uzun anlatmayacağım ama A K P dönemini anlatayım. iki bin iki iki bin yedi dönemi bunlar getirdiler belediyeden inşaat müteahhiti, ceplerinde para yok. TÜSİAD'da işbirliği vardı. TÜSİAD finansmanı buluyordu, bunlar iki ihaleyi alıyordu. iki bin yedi iki bin on bir ilk kavgaların çıktığı dönem. iki bin on bir iki bin on beş el koymalar dönemi. Bu ülkede Koç, Eczacıbaşı, Doğan, Sabancı sizin kaçışınız yok. Ama siz o zaman sessiz kaldınız. Gezi'de gıkınız çıkmadı. Üniversiteleriniz var, gıkınız çıkmıyor.
Şimdi, şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika haksızlık etmeyelim.
Şimdi benim
Gezi'de gıgınız çıkmadı e, derseniz özellikle Koç grubuna haksızlık etmiş olur.
Bir tek Koç'un oteli açıldı. Ha. Bir tek Koç'un.
Divan Oteli'ni, Divan Oteli'ni neredeyse gezicilere bir revir haline getiren, tahsis eden, sığınma yeri haline getiren kimdi?
Ha.
Koç grubuydu.
Efendim bir şey, o zaman ben de şunu söyleyeyim.
Atatürk, Atatürk için o ilanları veren kimdi? Koç grubuydu. Şimdi burada haksızlık etmeyelim.
Şimdi onu da söyleyeyim. Bu Koç grubu da bu halkın parasıyla biz de gittik hepimiz Arçelik'ten aldık. Sırf bu yüzden. O Koç grubu buradan kazandı. Sabancı grubu buradan kazandı. Eczacıbaşı buradan kazandı. Biz bugün gerici bir faşizmle mücadele ederken bakanların peşinde koşan iş adamlarını, bizle görüşmekten korkan TÜSİAD'cıları bilmiyor muyuz? Benim kurtarmam gereken ilk TÜSİAD değil. Benim kurtarmam gereken bu halktır. Şu modernitedir, çağdaşlıktır, laikliktir, orada hamburgeri yemeyen Kürt işçidir. Ben bu insanları kurtaracağım. Onlar da o eski liberaller şimdi bize akıl veriyor. C H P'den hiçbir halt olmaz. Ben seni bilmiyor muyum ne yaptığını? Taraf gazetesinde neler yazdığınızı bilmiyor muyum? Şimdi bana hesap sormaya çalışıyorsunuz. Bu C H P'nin gençleri değil miydi? Gezi Parkı'nda ölen çocuklara bakın, üyelikleri hangi partide? Hangi partide? Şimdi C H P'ye laf ediyor. Ben farkındayım durumun. Siz merak etmeyin, biz C H P içerisinde çok da yükleniyoruz yönetime. Ama bu C H P eylem yapıyor. Bin kişiyiz. Hep tamamıyla bizim örgütümüz. Gezi'ye kim girdi? H D P'liler mi girdi? üç yüz bin kişiyle biz gelmeseydik Gezi'ye. Gezi Parkı işgal mi edecekti? Önüne gelen C H P'yi tutuklu. Bu C H P, bu C H P'nin ölüsü bu ülkenin en iyi partisidir. Bu C H P'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'tür. Biz bunun sorumluluğunu biliyoruz. Ve ben şunu şuradan samimiyetle söylüyorum. Hiç kimse, hiçbir seçilmişi benim gibi maaş alanı, ben C H P'nin milletvekili olarak bile maaş alıyorum. Sokakta ilk vuruşacaksak Şafak doğru söyle, biz vuruşacağız. Önce biz vuruşacağız. Ama bizim, bizim tek başımıza yapacağımız bir şey yok. Biz sizi korumak zorundayız. Biz kurduğumuz cumhuriyeti önce korumak zorundayız. İnsanları sokağa çıkarmak çok kolay. Biz siyasal kültürden geliyoruz. Devrim bilincini bilen adamlarız. Sokaklarda cesetlerden nasıl barikatlar kurulduğunu okuyarak bilen insanlarız. Parmaklarımız üniversite öğrencisiyken kırılmış insanlarız. Ben oğlumun bunu çekmesini istemiyorum. Ben bir A K P'nin oğlunun da bunu çekmesini istemiyorum. Onun için ilk demokrasi içerisinde halletmeye çalışıyoruz. Dişimizi sıktık sıktık. Recep Tayyip Erdoğan şunu görmüş durumda. İşlediği suçlar yüzünden bize kötülük yapıyor. Kendi korkularından. Bu suçu sen işledin. Suriye'deki kana sen karıştın. Bu kadar rüşveti, yolsuzluğu sen aldın. O çocukların ölüm talimatını sen verdin. Senin hakkında iddianame ver. Hangi ülkeye ne söz verdiğini bilmiyoruz. Amerika'ya ne söz verdin? Rusya'ya ne söz verdin? Niye İsrail'in önünde diz çöküyorsun? Ne hakkın var? Kimsin ki sen İsrail'in önünde benim ülkemi diz çöktüresin? Kimsin sen?
Daha düne kadar Mavi Marmara dedin. O insanlar orada öldürüldü. One Minute şovu yaptın. Sen bugün gidiyorsun Kıbrıs'ı veriyorsun. Güneydoğu veriyorsun. Vatanın bütünlüğü tehdit altında. Bugün bu ülkeyi birlikte tutmak bu kadar kolay değil. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekiliyim. Benim atalarım savaşlarda kurmuş burayı. Ben bunu görüyorum. Vatanın birliği tehdit altında görüyorum. Amerika'ya verilen Kıbrıs çıkarlarını görüyorum. İsrail'in önünde diz çökmüş bir sahte dinciyi görüyorum. Bunun hesabını soracağım. Ama çocuklarımın canına kıymadan soracağım. Demokrasi içerisinde soracağım. Siz hiç merak etmeyin.
İşte, işte, işte halkın, işte halkın beklediği Cumhuriyet Halk Partisi muhalefeti bu. Bu.